Herkese merhaba arkadaşlar, ben Derin ve bugün e, size neden yorumlarınıza cevap veremediğimi açıklayacağım. Bunun için bir video yapmak istedim. Çünkü e, shorts koysam herhalde bu kadar ayrıntılı söyleyemezdim. Öncelikle benim YouTube'da yeni bir özellik gelmiş. Yani hayır, size, size olmayabilir ama bana geldi. Hemen göstereyim, bir dakika, hemen çıkıyorum. Evet arkadaşlar, böyle şey yaptığımızda şurada bende böyle bir şey var. Onu da kapatmayı denedim ayrıca. Babama da şey yapmıştım. Ee, kapatam, yani şurada kapatamıyorum. Bunu kapatamıyorum. Ee, o yüzden de siz yorumlara cevap verin. Arkadaşlar zaten verebilseydim tüm yorumlarınızı kalp atardım ama nasıl yani kısıtlı mod geldiğinden beri bazı yorumlara kalp atabilmişim. Peki nasıl attım? Yukarıda bana bildirim pardon bana bildirim geliyor. Ee, bu bir bildirimler bana işte ben ben de bildirimlere kalp atabiliyorum sadece. Ama yani çoğu bir kişinin bildirimleri, yorum bildirimleri bana gelmiyor. O yüzden çok yani size atamıyorum. Pek yani ben bunu da çözmeye çalıştım ayrıca. Ciddi ciddi yani Kas, pardon Aralık ayının sonundan beri böyle bir özelliğim var. Yani Aralık ayının sonu dediğim yirmi dördü falan. O şekilde. E, ayrıca e, özel olarak bir çekiliş yapmak istiyorum. Çekilişi bile nasıl yapacağım hakkında bir fikrim yok. E, arkadaşlar e, ben bunun için bir çekiliş peti hazırlıyordum. Heh. Bir, bir kontrol yapacağım. Minik bir kontrol yapacağım. Hemen ona göre bir kararımı şey yapmak istiyorum. Neyse. Çoğu takipçim e, oyuna para yatıramıyor sanırım. Öyle biliyorum. E, o yüzden ben de şu paralı peti vermek istiyorum. Çekilişi nasıl yapacağız? E, ben şöyle yapmak, şöyle yapmak istiyorum. Arkadaşlar e, benim başka bir tane hesabım var ama bu hesap zaten bu benim telefonumda değil. E, kanal açıklamaya koyarım. Ona bir video atarım rastgele. Ona, ona yazarsınız adınızı ve kodunuzu. Ona göre şey yaparsınız. Bu da benim özür hediyem olsun. Normalde arkadaşlar e, çekiliş şu olacaktı. Şu pet olacaktı. Şu ejderha pilipler olacaktı. E, ama maalesef e, onu da iptal iptal etmek zorunda kaldım. Çünkü çünkü binek yapması bayağı bir uzun sürer. Bu arada bebek olarak da vereceğim. Bilginiz olsun.
Her ne. Umarım kafanızın içindeki e, soruları cevaplamışımdır. Ayrıca ben o hesaptan zaten sizin yorumlarınızı beğeniyorum. Kalp atamıyorum ama beğeniyorum. Ee, her neyse. Her neyse bu kadar da görüşmek üzere. Hoşça kalın.